Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hijran Dayılar. Bu videomda da sizlerle birlikte yine kendim tasarlamış olduğum etnik bir yelek yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde yeleğimiz, altlarında saçakları olan. Şimdi sıra sıra hep birlikte yeleğimizi yapacağız. Şimdi modelimizi şöyle alalım. Evet arkadaşlar, şimdi yeleğimizi yapmaya başlayalım. Tığım 4 milim, ipim bambu bir ip. Şimdi 6 tane zincir çektim ve ilk zincirime bağladım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Bu yuvanın içine 24 tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, 24 tane trabzanımı yaptım. Yani ilk sıramızı oluşturduk. Şimdi ikinci sıramızda hepsinin üzerine bu şekilde sık iğneler yapıyorum. İkinci sıramızda bu şekilde. İkinci sıramızda yapalım. Üçüncü sırada tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Üçüncü sıramız içinde 20 adet zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 zincir çekiyorum. Bir sık iğne atlıyorum, ikinciye batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 zincir çektim. Bir sık iğne atladım, diğerine battım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da yaptık. Şöyle göstereyim.
Şimdi şuradaki detayı hep birlikte yapalım. Şimdi 20 zincir çekiyorduk. Bu sefer 10 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5 kere doladım. Bir sık iğne atladım. Şimdi 10 zincirimin uzunluğunca ilmeklerimi çıkarttım. Burada hepsinin bütünlüğünü sağlamış oldum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincirli yuvamız oluştu. Şimdi dördüncü sıramıza geçmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Tam ortasına batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladıktan sonra bir üst sıraya geçiyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu zincirlerin olduğu yere 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 5 tane üçlü trabzan. 2, 3, 4 ve 5. 4 zincir. Bu sıramız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu sırayı da hızlıca tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz.
Şimdi 8 zincir çekiyorum. Battım. 8 zincir çekiyorum. İlk trabzanıma battım. Şimdi tekrar yuvalar oluşturuyoruz. 8 zincir çekiyorum. Trabzanlarımızın bir başına bir de sondaki ne batarak bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yuvalarımızı oluşturduk. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bir sık iğne ile yuvamın içine girdim. Şimdi önce 2'de çıkarttım. Şimdi 3'te çıkmalı trabzanlar yapıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8.'yi 2'de çıkarttım ve bu direğimize bağladım. Şimdi bütün yuvalarımı bu şekilde dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi 2'de çıkarıyorum ve buradaki yuvaya birleştiriyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeleğimizin arkasının büyük motifini 7. sırasında tamamladık. Şimdi 8. sıraya geçeceğiz. Şimdi şu tam ortaya gelebilmek için kaydırma işlemiyle ilerleyelim.
Şimdi 10 zincirle tam bunların ortasına gelecek şekilde batalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Yuvalarımızı tekrar oluşturduk. Şimdi artık yeleğimizin arkasının son sırasını yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Üçlü trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya tekrar üçlü trabzan. 2 zincir, 2 zincir, aynı yuvaya. Bu sıramızda arkadaşlar bu şekilde olacak. Bu şekilde kafeslerimizi oluşturalım. Evet arkadaşlar, yeleğimizin arka motifini bitirdik. Şimdi hep birlikte yeleğimizin ön motiflerini yapacağız. Şimdi ön motiflerimize geçelim. Şimdi ön motiflerimizde şöyle hatırlayalım. Bakın arkadaşlar, ön motiflerimizde biraz daha küçük yapacağız. Çünkü sayılarla oynayacağız. Şimdi gelin hep birlikte ön motifimizin birini yapalım. 5 zincir çektim. İlk zincirime batarak bir daire oluşturdum. Şimdi 3 zincirle yükseldim. 22 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 22. İlk sıramızı yaptık. Şimdi arkadaşlar şu ikinci sırada yapmış olduğumuz sık iğneyi önlerde yapmayacağız. Bu sefer 20 tane zincir çekip bağladığımızı 15 zincir çekerek yapacağız. Yani motifimizi bir tık daha küçük yapacağız. Şimdi gelin birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir tane sık iğne atlıyorum. Bağlıyorum. Ne oldu? Birazcık daha ufaltmış olduk. Şimdi bu sırayı bu şekilde yapalım. Evet, şimdi son zincirli kısmımızı da beraber yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 15 zincir çekiyorduk. Bu sefer yarısını çektik. 7 zincir çektim. 3 kere doladım. 1, 2, 3, 4 de çıktım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim, bağladım. 7 zincir çektim, bağladım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3. 3 zincirle yükseldim. 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 4. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum.
1, 2, 3, 4. Tekrar boşluğun içine 4 tane trabzan. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yani arka motifte yaptığımızın bir küçük motifini yapıyoruz. Yine modelimiz aynı, yalnız sayılarla oynuyoruz. 2, 3, 4. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Evet, bu sırayı da tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Tekrar yuvalarımızı oluşturuyoruz. 1, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Battım. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer yere battım. 3, 4, 5. Buraya battım. Bakın arkadaşlar, yuvalarımızı oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, yuvalarımızın üzerine tekrar 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Altıncıyı buradaki yuvanın içine sık iğne ile bağlıyoruz. Tekrar yana geçtim. Bir zincir çektim.
2, 3, 4, 5 tane trabzan yaptım. Yani ilk zincir çektiğimi de bir trabzan sayıyorum. Şimdi buraya kilitliyorum. Yana geçiyorum. Bir zincir, 2, 3, 4 ve 5. Altıncıyı buradaki yuvaya kilitliyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tam tepeye batıyorum. Artık yeleğimizin önlerindeki motiflerin bundan sonra bir sıramız kalıyor. Onu da yaptıktan sonra yeleğimizin ön kısmının bir tanesinin daha motifi bitmiş olacak. 1, 2, 3, 4. Artık son sıramızı yapıyorum. 2 zincir, 2 zincir, bir boşluğa, bir bağlantı yerimize trabzanlar yapıyorum. 2 zincir, bir tepeye, 2 zincir, bir boşluğa. Evet arkadaşlar, bu da yeleğimizin ön kısmının bir tane motifi. Bu motiften iki tane yapalım. Tekrar görüşelim.